Arkadaşlar şimdi Tamer'i korkutacak şu an glitch'im. Evet arkadaşlar bakın glitch'im. Biraz sonra video çekecek. Şu an başlasın. Aha başlıyor.
Dur bir ayarlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halı sahamızı bitirdikten sonra itfaiye alanı yapacağız. Şimdi başlayalım. Bu gülen yüz dursun. Neyse, itfaiye alanını şuraya yapabiliriz.
Arkadaşlar şimdi
Sonradan işte sade evler yaparız falan. Kırmızı blok. Kırmızı beton var mı? Seçtim. Ve başlayabiliriz arkadaşlar. Ben yaptım bunu. Hatırlamıyorum.
Aa sonunda.
Sikeyim. La. Oğlum dokunmatik bozuldu la telefonun herhalde. Resim mi çiziyorum ben? Ne bu amına koyayım?
<laughs> Bu arada köpek çizmişim arkadaşlar. <laughs> Yunus balyagisi çizmişim. <laughs>
Telefon dokunmatik bozuldu. Şu an şimdi biraz yapabiliriz. Sıkıntı varmış. Neyse arkadaşlar.
Tamer'im.
Telefon dokunmatiği bozuldu herhalde.
Tamer'in mental sağlığı bozuluyor.
De- devam edebiliriz. Sıkıntı yok.
Lan mental sağlığı bozuluyor çocuğun. Neyse.
Sıkıntı yok. Devam. Bu arada uçan süt mü var?
<laughs> Arkadaşlar. Oğlum. Bir anda önünde belerdim bir anda. Belerdim ama belerdim bak. Neyse arkadaşlar. Ben bunu bir yayınlayayım, izlersiniz artık.